Evlenmişler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Masumlar Apartmanı yeni bölümde neler olacak? Naci ve Safiye yeniden mi ayrılıyor? İnci babasını o evden gönderebilecek mi? Gülben'i bekleyen zorlu süreç ne? Gülru Naci'yi bırakıp gidecek mi? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Masumlar Apartmanı dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak dizimize destek verebilirsiniz. Ayrıca Gülru nereden çıktı? Geldiği gibi geri gitsin diyenler de videomuzu beğensin. Bu fikirde olan kaç kişiyiz hep birlikte görmüş olalım. Geçtiğimiz videolarda anlattığımız gibi tüm olaylar bir bir gerçekleşti. Dizimizin yeni bölümünde artık bambaşka heyecan dolu sahneler bizleri beklemekte. Safiye ve Naci'nin aşkı maalesef önlerindeki birçok engelden dolayı başlayamayacak. Bu bölümde izlediğimiz muhteşem yaklaşımlar hepimizi ekranlara kilitledi. Fakat artık Naci ve Safiye birbirlerinden uzaklaşmak zorunda kalacaklar. Çünkü Gülru, Safiye ve Naci'nin arasındaki en büyük engel olacak ve asla ikilinin arasından çekilmeyecek. Kendisi mutsuz olduğu için onların da mutlu olmasına müsaade etmeyecek. Naci Gülru'yu göndermek isteyecek fakat Gülru asla gitmeyecek. Safiye sonradan Gülru ile karşılaşacak ve artık Naci'yi istemeyecek. Ve tabi sonra ise yaşadığı aşk acısı ve hayal kırıklığı ile büyük bir depresyona girecek. Bu süreçte evde asla hiçbir iş yapamayacak ve kendisini odasına kilitleyecek. Hal böyle olunca da Gülben evin bütün sorumluluğu ile ilgilenmek zorunda kalacak. Bu nedenle Gülben çok zor bir süreçten geçecek. Han ise ablasının bu durumlarından dolayı Naci'yi bitirmek isteyecek. Ama Han Naci'ye hiçbir şey yapamayacak. Uygar gibi onu korkutup hayatlarından gönderemeyecek. Masumlar Apartmanı dizimizdeki en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz karakterleri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Videomuz bu kadardı. Diğer fragmanlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın.